Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, PG oynuyoruz. Birazcık şu tarafa yaklaşır mısınız? Kamera! Kamera!
Hey geliyorum.
Tamam. Burası alabilir. Bugün evi seçiyorlar.
Yok artık.
Infected seçiyorum. Hayır.
Evet Arya Infected delisi çünkü.
Delisi değilim. Neyse ben play seçiyorum. Ha bir bunu seçti iyi.
Evet ama player dese- dersen
Evet artık play diyeyim. Evet bye bye.
player.
Oy.
Evet, ne yapıyorsunuz lan?
Ee, şunu seçecektim. Kim?
Sen değilsin Arya.
Biliyorum ama ismim Arya değil.
Bu Evet, dur ya.
İnşallah ölmeyiz ama önemli olan o.
Arkadaşlar şu an ekran gözükmüyor ama.
Evet burası George Piggy'nin göründüğü yer. Öyle diyor. Bu ses de neydi diyoruz. Sonra da hemen kafamıza laps diye vuruyorlar. Eskiden diyorduk gibi. <laughs> Kötü ses sanırım.
Arya başladık Arya.
Ee, oh hayır. Buradan çıkmam gerek.
Arya.
Tamam tamam başlıyor. Bakalım burada neler varmış. Ay be.
Arya içeriye girelim mi?
Ya birazdan gözükür sonra.
Burada pek gözükmüyor.
Ee,
Bence girelim ya.
tamam canlarım. Bir, burada bir tane çekiç var onu alalım.
Arya bu videodan sonra yaparız. Bon. Arya.
Piggy! İmdat bay bay dostlar sizi öpüyorum bay bay. Bu Piggy de beni takip ediyor ya.
Bu ne?
Gördüm.
Sen mi öldün Arya?
Ben de öleceğim. Ben de istiyorum. Ben de istiyorum.
Piggy misin?
Öldüm. Hayır. Hadi öl.
O zaman Arya şimdi içeride daha rahat.
Kapattın mı?
Arkadaş. Ha, dur kapatayım. Nerede?